Arkadaşlar bugün arkadaşlarımdan borç para isteyeceğim ve herkesin tepkisini ölçeceğim. Bakalım bana herkes borç verecek mi? İnşallah verirler yani. Ayrıca onları trolleyeceğim arkadaşlar. Şu şekilde trolleyeceğim. Herkesten borç isteyeceğim ama absürt bir rakam söyleyeceğim arkadaşlar. Mesela diyeceğim ki ya çok sıkışım, bana bir iki milyon T L borç verebilir misin diyeceğim. Ya, ya da ne bileyim böyle beş yüz bin T L ihtiyacım var falan diyeceğim böyle. Baya troll bir video olacak. O zaman haydi bakalım başlayalım. Bu arada sürpriz konuklarımız var. O yüzden videonun sonuna kadar beklemeyi unutmayın. Valla ufak bir ipucu vereyim. Eskiden ekipte olan birisi de var yani. Haberiniz olsun yani. Haydi bakalım o zaman şimdi ilk kurbanımızı seçelim. İlk kurbanımız acaba Adem Ahmet'ten mi başlasak, onları sona mı bıraksak arkadaşlar? Hadi başlayalım lan. Başta Adem'den başlamak istiyorum. Haydi bakalım şimdi direkt bakın. Şuradan telefonumdan arayacağım arkadaşlar. Bu arada profil fotoğrafı nasıl görüyorsunuz değil mi? Bak şöyle şu gözlüğü almışım, tamam mı? Şu şekil bir bakış. Tıpkı böyle. Evet. Ne neyse. Haydi bakalım. Ademcan ara, hoparlöre ver.
Ademcan cebi hoparlör açıkken arıyor.
Canım benim ne kadar zeki. Bu Siri gerçekten çok zeki. Evet arıyor. Çalıyor şu anda arkadaşlar. Haydi bakalım şimdi. <clears throat> Alo.
Alo. Heh, heh, öyle yatıyordum.
Ne yapıyorsun? Yatıyorsun mu? Şey diyeceğim.
Ha.
E, videoya başlayacağız sonra da ondan önce bir şey demem lazım ya Adem.
Ne oldu lan?
Eee... Dur beklesene. Arkadaşlar mikrofonu kapattım. Vallahi güleceğim la, gülme krizine gireceğim. Niye bu kadar zor? Tamam.
Ne oldu ki normalde bu kadar geç başlamaz mı sen videoya?
Dur mikrofonumu açıyorum şimdi. Adem ee, biraz <laughs> Adem bana borç verebilir misin? Çok utanıyorum ya.
Allah oğlum ne borç vereyim tamam da oğlum ne borcu ne alakası?
Niye bu kadar şaşırdın oğlum? Benim de paraya ihtiyacım olamaz mı?
Ha, hayır yani ondan değil de.
Neyden? Neyse tamam, sen vermeyeceksin galiba ya. Kusura bakma.
Yok hayır hayır vermeyeceğimden değil. Kaç istiyorsun?
Bir yüz elli bin versen yeter.
Sen bana ver oğlum o yüz elli bin ne? Manyak mısın sen?
Ya Adem tamam dur ya, şaka yapıyorum, videodayım şu an. Abi seni hiç trolleyemedim, hiç hiç ya, çünkü ilk kurbanım sendin. Evet tepkilerini alalım. <laughs>
Ya zaten ilk başta <laughs> inanmadım ki oğlum ben.
Abi niye ya, benim paraya ihtiyacım olamaz mı ya? Ben, biz de insanız ya.
Şu an videoda mısın bu arada?
Evet şu anda videodayım.
Ana merhaba YouTube.
Merhaba YouTube. Evet tamam Adem, ben kapatıyorum. Sırada kurbanlarım bekliyor çünkü. Valla sen de fail olduk ya resmen.
Uykumu böldün, seni affetmeyeceğim.
<laughs> Bay bay. Aa, yüzüme kapattı arkadaşlar. Ya hiç yapamadım vallahi ya. Niye hiç yapamadım? Neyse şimdi sırada kurbanımız Ahmet olsun. Onu var ya çapur çupur trolleyeceğim. Bir daha o kadar ciddi olacağım ki arkadaşlar, böyle felaket bir ses tonuyla konuşacağım. Hadi bakalım. Ahmet ara, hoparlöre ver.
Ahmet cebi hoparlör açıkken arıyorum.
Ay canım ne kadar zeki ya bu Siri.
<clears throat> Hadi bakalım arkadaşlar, bir dakika. Şöyle güler yüzlüğü bir kenara bırakalım.
Ne oldu Allah'ın belası?
Ahmet ya, önemli bir şey diyeceğim.
He, ne oldu?
Biraz önemli, e, kusura bakma seni de biraz rahatsız ettim de. Borç para ihtiyacım var ya, verebilir misin?
Kaç lira?
elli bin çıkar mı? Lan yüzüme kapattı. Lan Allah'ın belası, vallahi yüzüme kapattı. Ahmet ara, hoparlörü ver.
Ahmet cebi hoparlör.
Lan vallahi yüzüme kapattı. Yanlışlıkla mı yaptı acaba? Dur bir daha arayacağım. <laughs> Manyağa bak. Borcu duyunca yüzüme kapattı. Bir dakika. Alo Ahmet, yüzüme kapattın.
He.
Alo.
Alo.
Yüzüme mi kapattın?
Tünele girdik ya.
Ne tineli oğlum? Sen borç verecek mi vermeyecek mi?
Borç.
Borç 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 için arıyorum seni. Alo.
Parayı kim kaybetmiş oğlum?
Ne oğlum borç lan, elli bin borca ihtiyacım var. Borç verir misin?
Ha, elli bin.
Evet.
He.
Ha.
Dur bir kredi çekeyim.
Lan ne kredisi ya? Var mı yok mu?
Ha var.
Oğlum konu ciddi Ahmet. Tefeciler falan peşimde.
<laughs> Tefeci mi?
Ya kapat Allah'ın belası, seni de trolleyemedim. Abi niye kimse inanmıyor arkadaşlar? Neden ya? Adem'i de az önce aradım Ahmet, tamam mı? Bu arada videodasın. Selam söyle.
Videodayım.
Selam söyle oğlum izleyicilere.
İzleyiciler.
<laughs> Ya yok ya, kapat ya. Vallahi kapattım arkadaşlar. Bu Ahmet'in kafadan ben de istiyorum. Abi Adem ve Ahmet yemedi. Tamam bak, bunlarla her gün video çekiyoruz. Beni az buz tanıyorlar. Ama şimdi asıl asıl artık aramamız gereken kişileri arama vakti geldi bence. Başta kiminle başlıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi Kemal'i arayacağım. Kemal'i bence tanıyan vardır. Tanımayan varsa randevu alır. Hadi bakalım neyse. Kemal benim sekiz dokuz yıllık arkadaşım arkadaşlar. Bayağı samimiyiz yani, her gün beraberiz. Şimdi ondan borç para isteyeceğim. Vallahi Adem ve Ahmet yemedi ama bence Kemal yiyecektir. Kemal ara, hoparlöre ver.
Kemal cebi hoparlör açıkken arıyor.
Ara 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 Siri. Vallahi arkadaşlar iki faille başladık ya. Yemin ederim biraz birilerinin yemesi lazım abi. Niye kimse YouTuber'lara inanmıyor? Bak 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 Kemal, şunun tipe bakın. Şunun tipe bak. Kamal aç lan. Alo kanka, ne yapıyorsun? Alo, geliyor mu sesim? Abi bunun telefonu kırık arkadaşlar. Vallahi telefonu yüzüne kapattım. Bir dakika, WhatsApp'tan arayacağım. Alo.
Alo efendim.
Ne yapıyorsun?
İyiyim baba ya, evde takılıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim. Kemal şey diyeceğim ya, biraz utanıyorum da söylemekten.
Ne oldu lan?
Bana borç para verebilir misin? Biraz sıkışayım bu ay, biraz sıkıntı oldu hesap kitapta ya.
Ne kadar da baba?
Ne kadar? üç yüz bin çıkar mı?
üç yüz bin mi? <laughs> Baba üç yüz bin yok da bir on bin on iki bin falan var ya.
on on iki bin.
Bende son, son on bin lira para var.
elli, sonra yüz elli bin çıkar mı?
yüz elli bin baba valla kaşeyi göstereyim, kartı göstereyim. Son on bin lira mı on iki bin lira mı öyle bir şey kaldı.
Hmm. Tamam tamam. on bine.
Atayım.
on beşi zorlar mı? on beş çıkabilir mi zorlasan?
on beş buluruz baba ya, hallederiz. Sonra üç yüz bin mi lazım?
üç yüz lazım da on beş de olur ya. Eş dosttan işte kimden ne kadar çıkartırsam artık ya.
Tamam baba on beş yaz beni ya.
Tamam on beş.
Ben vereyim.
Tamam sağ olasın.
Tamam, geleceğim mi akşam?
Akşam gelirim de ee, çıkmaz değil mi üç yüz bin?
üç yüz bin baba yok vallahi ya. <laughs> Olsa canın sağ olsun biliyorsun.
Tamam tamam tamam, hadi Allah'a emanet.
Vallahi.
Sağ ol, teşekkürler tekrardan.
Sağ ol.
Sağ ol.
Rica ederim. Görüşürüz.
Hadi bay. <laughs> Kapattım vallahi arkadaşlar. Ya üç yüz bin dedim çocuğa bir anda. <laughs> Afalladı ya zaten. Vallahi billahi çocuk afalladı. Evet şimdi kasamızda on beş bin var arkadaşlar. Tertemiz para cukkaya attık. Şimdi kimi arayacağız biliyor musunuz? Arayacağımız kişi bu sefer Tegza'yı arayacağız arkadaşlar. Evet şimdi Tegza ekipten çıktı bildiğiniz üzere. O da artık kendi kanalında videolar çekiyor. Ama hala konuşuyoruz yani, iletişimimiz var. O yüzden şimdi Tegza'yı arayıp ondan borç isteyeceğim. Bence tahmin etmez yani videoda olduğumu falan. Hadi bakalım, inşallah yer yani. Şimdi onu arayacağım arkadaşlar. Evet haydi bakalım, Tegza'yı arama vakti arkadaşlar. Evet vallahi arıyoruz. Bakın şunun dibine bakın Tegza. Vallahi arıyoruz. Haydi bakalım, şöyle bir açarsa tabi. Bakacağız bakalım bakalım. Aç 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 aç. Oha.
Alo.
Alo, ne yapıyorsun kral?
İyiyim sen?
Ben de iyiyim ya Tegza, bir şey diyeceğim ya. Direkt konuya giriyorum, kusura bakma.
Tamam. Yok sıkıntı değil, buyur.
Müsait misin bu arada?
Müsaitim ya, dışarıdaydım arkadaşlarla.
Ha iyi, iyi gezmeler. Şey diyeceğim ya, biraz nakide ihtiyacım var da bu ay sonunu pek denk getiremedim. Ya sende nakit var mı ya? Borç verebilir misin?
Ee, kaç lira?
Vallahi bir altı yüz elli bin versen yeter.
altı yüz elli bin.
Yo yo altı bin beş yüz.
Maşallah. Ha, altı bin beş yüz. altı yüz elli bin aldım bir anda oğlum.
Ha yo yo.
Çok oldu. altı bin beş yüz.
Evet yani altmış beş bin.
Ee, tamam. Bir şey bir baksam olur mu ben ya? Benim işte biliyorsun ben de araç aldım yeni falan. Ona borç gidiyor.
He. Bir bak da altı milyon beş yüz bin çıkarsa iyi olur.
Ben bir bakmam lazım da. Şu an ne?
altmış beş bin.
Oğlum dalga mı geçiyorsun lan?
Yok la Tegza, şey borca ihtiyacım var.
Oğlum altı bin beş yüz mü altı yüz elli bin mi?
altmış beş bin.
Anlamadım, beynim durdu.
altmış beş.
altmış beş bin.
Evet evet.
Oğlum demin altı, altı bin beş yüz dedi.
Yo şey ya, eşe dosta herkese sordum ya, beynim durdu artık, ne kadar isteyeceğimi bilemedim ya.
Allah Allah. Neyse altı bin beş yüz mü altı yüz elli? Benim, benim de beynim durdu. altı bin beş yüz mü?
Ya on beş bin çıkar mı?
on beş bin e, zorlarım belki. Şu an on iki bin var.
yirmi? yirmi çıkar mı?
Oha oğlum çık dur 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 bir on beş bini zar zor diyorum. Sen oğlum dalga mı geçiyorsun lan?
Yo yo tam ne kadar çıkarsa sen bana yazsana ya.
Tamam e, ta- tahminim on üç on dört çıkar. Yani yeterse.
Tegza, Tegza tefeciler peşimde oğlum.
Efendim.
Söylemedim de kimse, tefeciler peşimde lan.
Ya hadi lan oradan.
<laughs>
Oğlum hayatta inanmam ben bunu.
Şaka, şaka yaptım. <laughs> Evet.
Allah'ım sen bana sabır ver.
Vallahi Tegza, herkes trollüyorum geleni geçeni. Herkese absürt rakamlar istiyorum. Videodasın bu arada. Evet, selam söylemek ister misin izleyicilere?
Ee, arkadaşlar abone olup like atın. Vallahi bak oğlum bunu ben zaten kaç ay oldu lan? Bir ay önce falan ben de yapmıştım ya bunu.
<laughs>
Aslında yemem lazım da oğlum birden altı yüz elli bin falan dedim. altı bin beş yüz dedim. Ne diyor oğlum dedim.
Bir arada al bir arada altı milyon beş yüz bin dedim direkt ya.
Yapıklık vardı bu arada.
Ulan.
Evet o, o şok oldum zaten orada. Ne oluyor lan dedim.
Neyse. Teşekkür ederim. Yani elinden geldiğin kadarıyla yine de yardımcı olmaya çalıştın <laughs> bu garip isteklerim karşısında.
Allah. Ne demek yani canın sağ olsun ya.
<laughs>
Altı, altı buçuk milyon da veririz yani bir gün inşallah.
İnşallah inşallah, tamam o zaman görüşürüz. Ben şimdi başka kurbanlarımı arayacağım.
Allah Allah hadi görüşürüz.
Hadi bay.
İyi hadi görüşürüz bay bay.
<laughs> Vallahi tekrar beynini yaktık arkadaşlar. Bir anda altı yüz elli bin dedim, bir anda altı bin beş yüz, bir anda altmış beş bin, çocuk neye uğradığını şaşırdı. Şimdi sıradaki kurbanımız arkadaşlar Furkan'ı arayacağız. Furkan'dan şimdi borç isteyeceğiz. Evet, Furkan'ı bilen vardır bence. Furkan X'less. Evet, şimdi arıyoruz. Arıyoruz, boğuluyorum. Haydi bakalım acaba Furkan ne diyecek? Bismillahirrahmanirrahim.
Alo.
Alo, ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim. Ya Furkan, utanarak bir şey diyeceğim de e, rahatsız etmiyorum değil mi?
De.
Müsait misin?
E, amuda kalkıyordum tam ya. Ne oldu?
N- ne yapıyordun?
Amuda kalkıyordum.
Furkan dalga geçme la, harbi ciddi bir konu. Bir şey demem lazım.
Tamam de.
Ya borç para verebilir misin? Bu ay sonunu tam denk getiremedim. Hani herkese soruyorum, kimse borç falan vermiyor. Kredi falan da çekemiyorum. İşte borç borç verme şansın var mı?
Allah Allah. Ne kadar?
Ee, ne kadar çıkar?
Ee, sen ne kadar istiyorsan bir söyle bakalım.
Ee, ya aklımda şey var. dokuz yüz seksen beş milyon T L. E, dokuz aman dokuz bin sekiz yüz elli T L.
Oha.
dokuz bin sekiz yüz elli T L.
Oha.
Yanlış söyledim.
Ha, tamam tamam. dokuz yüz elli sekiz bin T L.
Aynen dokuz bin sekiz yüz elli T L çıkar mı?
Ha, iki bin ne? dokuz bin sekiz yüz elli T L. Tamam, bir dakika.
Evet. on bin T L'den yüz elli eksik.
Hemen bankana bak. Hemen geliyor bak bankana.
Ne yaptın lan?
Şaka yaptım. <laughs> Sana en fazla ne kadar verebilirim biliyor musun?
Ne kadar verirsin?
Sana ben bir Magnum parası veririm. altmış lira.
Ha, dur bekle bir geliyorum ben, mikrofonu kapatmam lazım, dur dur. Arkadaşlar mikrofonu kapattım. Bu Furkan şu anda kesin videoda olduğumu anladı. Şu an beni kekliyor, beni trollüyor. Ulan sen kimsin lan, beni trollüyorsun? Şimdi ona var felaket bir troll yapacağım. Bir dakika. Bir dakika. <clears throat> Hard R P geliyor. Hard roleplay arkadaşlar. Abi ne olur bana zarar vermeyin. Abi.
Oğlum ne oluyor? Oo. Emirhan, oo. Herhalde Emirhan bir güreş yapıyor ya.
Abi dedim size parayı zamanda getireceğim abi. Yapmayın Allah aşkına. Allah aşkına.
Biraz daha mı sağlam mı? Oğlum iyi misin lan Emirhan?
Evet Furkancığım. Bil, biliyordun değil mi videoda olduğumu?
E, videoda olduğunu biliyorum tabii ki de oğlum.
<laughs> <laughs> Ya abi sen de yemedin ya. Niye kimse yemiyor abi? Niye kimse yemiyor?
E, aç değilim çünkü.
<laughs> Espri yapıyor bir de.
<laughs> Tabii çok komik. Şimdi bir şaka daha yapıyorum. Hazır mısın?
Ee, hazırım. Yap. Yap hadi hazır. Yüzüme kapattı. Al işte yaptığı şakaya bak, yüzüme kapattı. Ya ben gittim o kadar hard R P yaptım arkadaşlar. Böyle aa sanki tefeciler odama gelmiş de böyle beni silahla öldürüyormuş gibi yaptım. Ama ve lakin yemedi. Evet, ben olsam ben de yemem. Arkadaşlar şimdi kimi arayacağız biliyor musunuz? Şimdi arayacağımız kişi Feritet. Feritet'i arayacağız ve ondan borç para isteyeceğim. Bakalım Feritet bize borç para verecek mi? Bu arada bayağı absürt bir rakam söyleyeceğim. Rakam söyleyeceğim. <laughs> Evet, o zaman arıyorum arkadaşlar. Vallahi birazcık heyecanlandım. Şimdi Feritet'i arıyoruz. O zaman haydi bakalım, direkt arıyorum ve borç parayı isteyeceğim. <clears throat> Hadi bakalım, vallahi çalıyor. Vallahi çalıyor, hadi Feritet. Hadi. Haydi bakalım, biraz heyecanlandım. Alo.
Alo.
Alo Feritet, ne yapıyorsun?
İyi Emirhan, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim. Müsait misin? Rahatsız etmiyorumdur inşallah.
Müsaitim müsaitim buyur.
Ya Feritet, direkt konuya bodozlama gireceğim de e, benim biraz borç paraya ihtiyacım var da ay sonunu tam denk getiremedim. Böyle krediler falan doldu taştı.
Hı hı.
Bir de yeni araba falan aldık ya, çok böyle sıkışığım yani. E, borç verebilir misin? En azından kredileri kapatayım yani.
Hayırlı olsun bu arada yeni arabanız.
Teşekkürler.
Olur ya. Veririm, sıkıntı olmaz. Ne kadar lazım?
Ee, beş milyon çıkar mı?
beş milyon.
Ya çok yedik biliyor musun?
Çıkar.
Çok kredi aldık, biraz fazla yedik.
Çıkar çıkar, sorun değil. beş milyon tamam çıkar. İban at bana, ben direkt şimdi göndereyim.
Nasıl ya, beş milyon çıkar mı?
Çıkar çıkar. Niye çıkmasın?
yirmi beş çıkar mı?
Yok be, abartma o kadar da.
Ha, çıkmaz mı o kadar?
<laughs> O kadar <laughs> o kadar çıkartamam ya.
Tamam.
yirmi beş çıkartamam. beş, beş çıkartayım sana.
beş çok iyi. Şey, ben bir arkadaştan on iki bin T L aldım. Birisinden on beş bin aldım. Senin gerçekten katkın çok büyük olacak bende Feritet. Çok sağ ol.
Rica ederim de bu kadarlık ne bir harcama yaptın?
<laughs>
Şirket mi kurdun, ne yaptın?
Feritet.
Ha?
Allah belamı verseydi de yapmasaydım diyeceğim şeyler yaptım Feritet.
Ne oldu anlat, ne oldu? Niye ağlıyorsun?
<laughs>
Niye ağlıyorsun? Emirhan iyi misin? Kendine gel.
Ferit, psikolojim çok bozuk Feritet.
Sakin ol.
Ciddi destek almam lazım oğlum.
Tamam. Tamam, tamam anlatabilirsin. Ne oldu? Bana anlat istersen.
Vallahi değilim, vallahi değilim.
İyi misin Emir? Gerçekten anlatabilirsin bu arada. Yani ne olduysa anlat. Bir şey mi yaptın? Ee, çok yanlış şeyler mi yaptın paranla?
Yaptım, yaptım. Allah belamı verseydi de yapmasaydım diyeceğim şeyler.
Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın anlat.
Tefeciler.
Sen şaka yapıyorsun.
Keşke Feritet, keşke.
Tamam, ben uçak biletini alıyorum o zaman. Derhal ülkeyi terk et, tamam mı?
Ama hangi ülkeye gideceğim ki? Vizem yok.
Venezuela'ya gideceksin.
Venezuela mı? Orada hayatta kalabilir miyim?
Kalabilirsin. Patates yersin, kalırsın orada.
Patates mi?
Evet.
Onun dışında yapsak ya tefeciler şey diyor ya otuz milyonu verdin diyor ya da böbreğini falan dalağını alacağız diyor.
Ee, ne diyebilirsin ona?
O otuz çıkmaz değil mi?
otuz. Vallahi çıkmaz Emirhan, sen de soydun soğana çevirdin bizi yani. Nasıl yapalım otuz ben şimdi?
on yıl içinde veririm Feride.
Tamam, ben de o, o zaman tefeciler alayım. Ben de tefecilerim sana vereyim. Sen de o tefeciyle uğraş.
Tamam tamam.
Tefeci, tefeciception.
Tamam, en azından öyle yaparız. Olur. En azından oradan biraz vakit kazanırım.
Aynen tamam. Ben de benim de şimdi tefe, şeyim vardı. Ben onunla şimdi görüşeceğim. Ondan bir otuz alacağım. Sana vereceğim onu. Senin numaranı atacağım. Sen onunla muhatap olursun.
Yalnız sen o tefecinin numarasını bana attığında açmam ki.
Ee, o zaman sıkıntı. Seninle uğraşır, ben sana diyeyim.
<laughs> Tamam Feride ya, şaka yapıyorum ya, videodayım. <laughs> Vallahi en güldüğüm bu oldu ya, bu konuşma oldu. Evet.
Ben fark ettim zaten ya. Ben fark ettim öyle şey.
<laughs> Sonradan bir cıvkını çıkardım herhalde ben.
İlk başta gerçek aldım ben. Bu arada İban atsan direkt atacaktım bu arada şu anda. Girdim banka uygulamasına. Sonra ilk başta ağlayınca orada ben dedim bu bize dalga geçiyor.
<laughs> Vallahi çok komikti ya, aşırı iyiydi.
Eğleniyor bizimle.
<laughs> Senin şeyde koptum ben. Tefeciyi alıyorsun ya, bir de diyorsun sana yeni tefeci bulacağım falan.
<laughs>
Çok iyiydi ya. Evet Ferited, videodasın. Video söylemek istediğin bir şeyler var mı izleyicilere?
Arkadaşlar video like atın, kanala abone olun, hadi bakalım. Sizleri seviyorum. Emirhan'ın tefe, Emirhan'ı tefecilerden kurtarın.
<laughs> Tamam Ferited, hadi görüşürüz. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Hadi görüşürüz. Bay bay.
<laughs> Vallahi arkadaşlar en güldüğüm bu oldu. <laughs> Çok garip şeyler yaşandı. Gittim ağladım, ağlamış taklidi yaptım. Ulan Furkan'a da tefeciler direkt odama bastı taklidi yaptım. Abi vallahi helal olsun. Adam beş milyonu şap diye koydu önüme. Vallahi helal olsun. İşte görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Vallahi çok iyi insanlar tanıyorum ben. Çevremdeki insanlar çok iyi. <laughs> Yok ağlayamıyorum. Neyse. Vallahi inat ettim. Bu videoda ağlayacağım. Ağlayacaktım ama olmadı. Ağlayamadım arkadaşlar. Çünkü bir oyuncu değilim maalesef. Az önceki ağlamamdan <laughs> anlamışsınızdır zaten. Böyle diye ağlıyordum. Arkadaşlar o zaman bu videomuzun burada sonuna geliyoruz. Vallahi hani uzun süredir çekmekten <laughs> en eğlendiğim video bu oldu. İnşallah siz de eğlenmişsinizdir. O zaman hemen sağınızda ve solunuzda çıkan videoları tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz. O zaman sizleri bolca öpüyorum. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Ve Ceren'im.